Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda WhatsApp sohbet kilitleme nasıl yapılır bunu anlatacağız. WhatsApp sohbet kilidi özelliği belirli sohbetleri parola, parmak izi ya da yüz tanıma ile koruma altına almanı sağlar. Bu sayede özel konuşmalarına yalnızca sen erişebilirsin. Sohbet kilidi nasıl aktif edilir? WhatsApp'ı açtık. Kilitlemek istediğimiz sohbeti kişisel ya da grup seçiyoruz. Basılı tuttuk. Ardından sağ üst köşedeki üç noktaya tıklıyoruz. Sohbeti kilitle seçeneğine dokunun. Parmak izi ile kimlik doğrulaması. Bu sohbeti kilitlemek için parmak izinizi veya yüzünüzü göstererek kilitleyebilirsiniz. Devam diyoruz. Yüz tanıma, yüz algılanamadı. Pin de kullanabilirsiniz. Telefonunuzun ekran kilidini açmak için kullandığınız yöntemi parmak izi, yüz tanıma ve şifre kullanarak işlemi onayladıktan sonra sohbet artık kilitli olacaktır. Kilitli sohbetlerinizi görmek için sohbet listenizi aşağı doğru kaydırarak kilitli sohbetler klasörünü görebilirsiniz. Yüz tanıma veya ekran pin kodunuzda kilitli sohbetinizi açabilirsiniz. Telefonumu kaybedersem veya çalınırsa kilitli sohbetlerim güvende mi? Evet, telefonunuzun kilidi açılmadığı sürece kilitli sohbetlerinize erişilemez. Ancak telefonunuzun kilidi açılırsa ve WhatsApp'ınıza erişilirse kilitli sohbetleriniz yine de güvende kalır. Çünkü WhatsApp'ın kendisi de ek bir kilit gerektirir. Tüm sohbetleri aynı anda kilitleyebilir miyim? Hayır, şu an için tüm sohbetleri aynı anda kilitleme özelliği bulunmamaktadır. Her sohbeti ayrı ayrı kilitlemeniz gerekir. Aynı adımları izleyerek kilidi kaldırabilirsiniz. Sohbet kilitleme tüm cihazlarda, örneğin bilgisayarda çalışmaz. Sadece kilidi ayarladığın telefonda geçerlidir. Ek bilgi: bildirimler gizlenir. Kilitli sohbetlerden gelen tüm gelen mesajların içeriği bildirimlerde gösterilmez. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi